Dedenin çiftliği. Artık nereye gideceğiz çok. <laughs> Bir şey ne oldu?
Yemek yerken konuştuğu için ağzındaki yemek nefes aldığı yere kaçtı.
Bugün tekrar ninenizin ve dedenizin o çok sevdiğiniz çiftliğine gideceğiz çocuklar.
Hadi bakalım, yolculuk başlıyor.
Aa, aa.
İşte çiftliğimiz burası.
Merhaba Karamıcık. Ha? Aa bebe, bebe nerede? Ne oldu bebe? Sarı möcük kara möcükten biraz daha mı küçük dede?
Evet Pepee.
Ay!
<laughs>
Başardım, başardım. Abi başardı, başardı. Bakın kovayı da tutturdum bu sefer. Aferin abi.